Anlatma ve göstermenin süreleri çok önemli. Yani bir defada en fazla 4 dakika anlatma ve göstermelerini istiyoruz. Aslında bu sınıf için de aynı şey geçerli. Çünkü çalışma belleğinin kapasitesi var. Yani belli bir sınırı var. Anlatma ve gösterme çok uzun sürdüğü takdirde zaten sınıfta da yüz yüze öğretimde de motivasyon ciddi problem oluyor. Online'da bunu özellikle vurguluyoruz. İkincisi, görsel materyal kullanmak çok çok önemli ve her ünitenin başında mutlaka bu bilgiyi ben hayatta nerede kullanacağım, benim ne işime yarayacak sorularının mutlaka en başında bir şekilde görsel olarak bunun farklı şekillerde cevabının verilmesi gerekiyor. Çünkü yani hepimizin tecrübeleri farklı ve herkesin nöral ağındaki ön bilgiler farklı. O nedenle bir şeyi bir şekilde anlatmak ve göstermek yetmiyor. Dolayısıyla birden fazla, zaten farklılaştırmanın ilk ilkesi de bu. Yani çoklu yöntemler kullanarak materyali sunma. O nedenle şey çok önemli, dediğim görsel materyal. Bir başka önemli konu öğrencileri aktif olarak mutlaka katmak. Yani beyin çünkü sadece dinlemek için değil, aslında hareket etmek için yaratılmış bir organ. Dolayısıyla yani şeyde hani psikoloji veya biyoloji kitaplarında işte ön korteks aktiviteleri, prefrontal korteks aktiviteleri dediğimiz aslında işte karar verme, problem çözme, önceliklendirme, sıraya koyma ve gibi işlemleri yapacak imkanları vermek gerekiyor. Yani öğrencilerin aktif olmalarını sağlamak gerekiyor. Bu üçü çok çok önemli. Yani birçok şey sayılabilir ama hani olmazsa olmazlar nelerdir dediğimiz takdirde bu üçünü sayabilirim.